Command Injection. Command Injection yani komut enjeksiyonu web uygulamalarında en tehlikeli güvenlik açıklarından birisidir. Çünkü bu güvenlik açığı ile uygulamanın bulunduğu işletim sistemi üzerinde yetkisiz komut çalıştırmak mümkün olur. Uygulamanın işletim sistemi üzerinde komut çalıştırma fonksiyonunu tetikleyen girdi içerisindeki değerlerde dönüştürme işlemi yapılmalıdır. Bu güvenlik açığı kullanıcıdan alınan verilerdeki bazı özel karakterlerin filtrelenmeden değerlendirilmesi sonucu oluşur. Engellenmesi gereken özel karakterlerden bazıları şunlardır. Pipe karakteri, noktalı virgül karakteri, büyüktür ve küçüktür işaretleri, and karakteri, backtick yani ters tırnak karakteri, tek tırnak karakteri, çift tırnak karakteri, dolar ve parantez işaretleri. Bu özel karakterler işletim sistemine göre farklı kullanım şekilleri olmakla beraber mevcut komut satırı içerisine müdahale ederek ikinci bir komut dizgisi çalıştırmaya izin verdiğinden dolayı uygulamayı geliştiren tarafından dönüşüm yapılarak değerlendirilmelidir. Bir PHP dilinde ekranda belirtilen fonksiyonlar sistem üzerinde komut çalıştırmak için değerlendirilir. Kullanıcıların kullandığı uygulamalar üzerinde WHOIS sorguları, ping ve traceroute işlemleri, video formatı dönüştürme gibi pek çok işlemde bu fonksiyonlardan yararlanılabilir. Aynı zamanda bu fonksiyonlar ile işletim sisteminin üzerindeki başka bir uygulamanın çalıştırılması tetiklenebilir. Örnek bir kod dökümüne bakalım. Kod bloğumuz get üzerinden alınan domain adresine bir kez ping işlemi uyguladıktan sonra çıktısını sayfa içerisinde üretmektedir. Kodu yorumlarsak eğer, Get ile domain isimli bir değişken alınıyor. Daha sonra sistem fonksiyonu içerisinde çalıştırılan ping komutuyla bu değişken herhangi bir filtreleme işlemine tabi tutulmadan işleme sokuluyor. Daha sonra ise üretilen çıktı ekrana basılmaktadır. Şimdi uygulamamız üzerinde bir örnek yapalım. Gördüğünüz gibi emrullahakdemir.com alan adına ping işlemini uyguladık. Burada eğer işletim sisteminin birleşik sorgu çalıştırmamıza yarayan karakterlerini kullanarak yetkisiz ikinci bir komut çalıştırırsak komut enjeksiyonu yapmış oluruz. Örneğin kendisinden sonra eklenen diğer komutu yetkisiz olarak çalıştırmamıza yarayan pipe karakterini kullanalım. Hedefimizdeki işletim sistemi Windows olduğu için ben Windows üzerinde çalıştırılabilen bir komut kullanacağım. Gördüğünüz gibi dir komutumuzla dosyanın bulunduğu dizindeki tüm klasör ve dosya isimlerini birinci sorgumuzun çıktı alanında listelemiş olduk. Eğer çift pipe karakteri kullanırsak ilk komutta hata oluştuğu anda ikinci komutumuz çalışacaktır. Örneğin olmayan bir alan adı yazarak ping komutunun hata vermesini sağlayacağım. Daha sonra eklediğim komut ile dizinde listelediğimiz dosyalardan bir tanesinin içeriğini okuyacağım. Type komutu Windows'ta bir dosyanın içeriğini okumamız için kullanabileceğimiz komutlardan bir tanesi.
Gördüğünüz gibi birinci komut hata verdikten sonra konfigürasyon dosyamızı okuduk. Ekranda post ile gönderilen alan adına ait DNS sorgusu gerçekleştiren bir uygulama görüyorsunuz. Şimdi bu alanda birleşik komutlar yazarak komut enjeksiyonu gerçekleştirelim. Bunun için öncelikle AND karakterinden yararlanacağım. Ard arda kullanılan çift AND karakteri hem bir önceki komutu hem de bir sonraki komutu aynı anda çalıştırmaya yarayan bir karakterdir. İki komutumuz da aynı anda çalıştırıldı. Şimdi burada hem AND karakterimizi hem de büyüktür karakterini kullanarak sunucu üzerinde dosya oluşturacağız. Büyüktür karakteri solda oluşturulan komut çıktısını kendisinden sonra belirtilen dosya içerisine yazar. Şimdi enjekte edeceğimiz kodumuzu oluşturalım. Küçük bir PHP kodu içeren dosyamızı oluşturdum. Şimdi kontrol edelim.
Gördüğünüz gibi dosyamız dizin içerisinde oluşturulmuş. Burada değinmemiz gereken bir diğer konu şudur. Eğer uygulamamız içerisinde parametre değerleri get ile alınıyor olsaydı, end karakterimizi HTML encode dönüşümü yapılmış bir şekilde, yani %26 olarak göndermemiz gerekecekti. Aksi halde end işareti parametre ayracı olarak algılanır ve işlev görmez. Bundan dolayı get ile gönderdiğimiz command injection komutlarında bu karakteri kullanacağımızda bahsettiğimiz konuya dikkat edilmelidir. Linux üzerinde kullanılabilecek birleşik sorgu karakterlerimizden bazılarıyla komut enjeksiyonu uygulamaları gerçekleştirelim. Ekranda get üzerinden gönderilen alan adına ping sorgusu çeken bir uygulama görüyorsunuz. Şimdi bu uygulama üzerinde yetkisiz komut çalıştırarak Command Injection örneği göstereceğiz. Öncelikle uygulamamızı kontrol ediyoruz. Şimdi Linux'te aynı anda birden fazla sorgu çalıştırmamızı sağlayan noktalı virgül işaretinden yararlanacağım. Gördüğünüz gibi dizin listelemek için kullandığımız komutumuz başarılı bir şekilde çalıştı. Şimdiki uygulamamızda Linux'te shell değişkeni tanımladığımız dolar ve parantez işaretlerinden yararlanarak sunucumuza dışarıdan dosya çekmemizi sağlayan wget komutunu çalıştıracağım. Dosyamız sunucumuza yüklenmiş mi kontrol edelim.
Gördüğünüz gibi dosyamız yüklenmiş. Bu şekilde dış kaynaklardan zararlı dosyalar çekebilir ve sızma testlerinde sunucuya erişim için komut enjeksiyonundan yararlanabilirsiniz. Erişmeye çalıştığınız sunucuda bazı komutlar ve karakterler engellenmiş olabilir. Bunların yerine alternatif kullanılabilecek karakter ve komutları denemeniz gerekmekte. Daha önce gösterdiğimiz karakterlerin hemen hemen hepsi Linux üzerinde de geçerlidir. Uygulamalarda gördüğünüz gibi Command Injection etkili bir şekilde kullanıldığı anda en tehlikeli güvenlik açıklarından biri haline gelmektedir. Command Injection bütün web programlama dillerinde ortaya çıkabilecek bir güvenlik açığıdır. Burada bir başka değinmemiz gereken konu ise Code Execution güvenlik açığı ile karıştırılmaması gerekir. Code Execution, script üzerindeki fonksiyonlardan yararlanarak komut işletilen farklı bir güvenlik açığıdır ve işletilen komutlar sadece o script dilindeki fonksiyonlarla kısıtlıdır. Oysa Command Injection'da işletim sisteminde çalışabilecek bütün komutlar yetkiler dahilinde çalıştırılabilir. Command Injection güvenlik açığında yetkisiz ikinci bir komut çalıştırılmasını sağlayan karakterler her işletim sistemine göre farklılık gösterebilir. Komut enjeksiyonunu tamamen engellemek için kullanıcılardan alınan tüm özel karakterlerin filtreleme işleminden geçilmesi gerekmektedir.